on yıl önce lise çağlarımda üç beş liralık iddia kuponları yaparak başlamıştım. Siteye yüz lira para yükledim. Bu yüz lira beş dakika içinde bin lira olmuştu. Artık kendi kendime dedim ki ben artık paranın çeşmesini buldum. Eşimle ve çocuğumla ilgilenemez oldum. Çocuğum gözümün önünde büyüdü ama ben onun büyüdüğünün farkında bile değildim. Çok yüklü miktarda borçlarım olmaya başlamıştı. Annemin kullandığı tüm antidepresan ilaçlarını yuttum. Dört gün boyunca yoğun bakımda yattım. Dört günde üç tane insanın öldüğünü gördüm.
Eşimle evlenmeden önce bir meblağ borç yapmıştım yine. Eşime bunu düğün için harcadığımı söyledim. Ama o borç düğün için değildi. O borç kumar borcuydu.
Sanki daha güzel bir hayat yaşayacakmış gibi, daha lüks bir yaşam sürecekmiş gibi, hiç kaybetmeyecekçesine, olacaklardan habersiz bir şekilde, dünyada tek olan şey kumar ve ben varmışım gibi hissediyordum. Dedim artık Bedirhan kendine gel, bu işin sonu gerçekten yok. Eşimle boşanma aşamasına geldik.
Kumar oynayanın parası pul, karısı dul olur. Kumarcı sana parayı tut diye verir, yut diye vermez. Hayatımı mahvetti. Hayatım karardı, mahvoldum. Annem, sen böyle namaz kılan bir aileden nasıl çıktın? Senin benim çocuğum olduğuna inanmıyorum dedi. Bedirhan artık yeter. Hayatta fark edemediğim en büyük pişmanlığım, gençliğimin en güzel yıllarını elimden aldı. Kumar oyn- oynamadıkça borçlarım azaldı. Kesinlikle oynamayın, uzak durun. Zamanınız, geleceğiniz, aileniz, huzurunuz. Kumar oynadığınız vakit giden sadece paranız değil. Şimdi sadece kumarsız, temiz, huzurlu bir hayat yaşıyorum. Sizi kumara iten her ortamdan uzaklaşmaya çalışın.